Bu videoda Bossa Ticaret ve Sanayi İşletmelerinin iki bin yirmi yılı için gönderdiği faaliyet raporu ve bilançosunu inceleyeceğiz. Şirket bugün e, gece saatlerinde hem faaliyet raporunu hem bilançoyu KAP'a göndermiş. Hızlıca bir faaliyet raporuna göz atalım. Faaliyet raporunda şirketle ilgili ilk başta şirket kendisi hakkında genel bilgileri veriyor. Nerede kurulu olduğunu, fabrikası vesaire onları söylüyor. Şirketin şu anki ortaklık durumundan bahsediyor. Yönetim kurulu bilgileri, yönetim kurulu üyeleri. Şirketin şu anda kimin yönettiğini buradan hızlıca görebilirsiniz. Daha sonra devam edelim aşağıya doğru. Sektörüyle ilgili bilgiler vermiş. Bu kısım mesela şirket açısından önemli bir kısım. İhracat yaptığını söylüyor şirketin. Bakın burada İstanbul Sanayi Odası'nın hazırladığı Türkiye'nin ilk beş yüz büyük sanayi kuruluşu listesinde ve ayrıca ihracatta ilk bin listesinde yer aldığını söylüyor. Bu şirket düzenli olarak zaten bu listeye yer alan bir şirket. Aynı zamanda burada Uluslararası Marka Değerlendirme Kuruluşu tarafından yüz marka arasında yer aldığını, A marka derecesiyle kumaş üretiminde faaliyet gösteren en değerli marka olmayı başardığını söylüyor. Türkiye'deki en değerli marka olduğunu söylüyor Uluslararası Marka Değerlendirme Kuruluşu tarafından. Üretimiyle ilgili bilgiler var. Burada şirketin üretim testlerinden, yatırımlarından. Bakın burada şirketin kapasiteli çatı üzeri güneş enerjisi santrali yatırımının tamamı devreye alınmış olup elektrik üretimine başlanmıştır. Şirket fabrikasının üzerinde elektrik üretiyor. Şirketin Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrikasına bitişik konumda yer alan altmış dört bin metrekare büyüklüğündeki arsada yirmi nokta beş milyon bedeliyle satın alınmış oldu diyor. Bu dönem içerisinde de fabrikasının bitişindeki arsayı da aldığını söylüyor, söylüyor aynı zamanda şirket. Burada gelecekteki yatırım planları kapsamında üretim tesislerinin genişletilmesi ve kapasitenin artırılması amacıyla kullanılması hedeflenmektedir. Bu aslında şirket için bize bir ipucu olmuş oluyor. İleriye dönük bir ipucu genişletilebilir diyor. Yine burada aktifinde yer alan atıl durumda bulunan Adana ili Seyhan ilçesi Zeytinli Mahallesi'nde bulunan fabrika ve tarlalar elli beş milyon bedeliyle satılmış ve satış bedelinin tamamı nakden tesis edilmiştir diyor. Şirket dönem içerisinde de elli beş milyonluk bir arsasını satmış burada. Onu da buradan görmüş oluyoruz. Enerji faaliyetleriyle ilgili bilgi var. Personel bilgileriyle ilgili bilgiler var. Hızlıca faaliyet raporuna bu şekilde bakmış olalım. Bilançoya, konsolide bilançoyu ben inceledim. Şimdi bununla ilgili hızlıca bilgileri buradan FinTables üzerinden gösterelim. Şirketin satışlarında geçtiğimiz yıla nazaran hemen hemen aynı kaldığını söyleyebiliriz. Çok ufak bir yükseliş var. Fakat burada dikkat çekici ikinci çeyrekteki satışlardaki düşüş. Pandemi sonrasında bakın normalde yüz doksan sekiz yüz yetmiş yedi milyon, üçüncü çeyrek yüz seksen beş milyon iken ikinci çeyrek seksen milyon. Burada zaten direkt pandeminin etkisini görüyoruz. Satışlarda çok ciddi bir düşüş var. Bu hem F A V Ö'ye hem de zaten net kar bölümüne yansımış. Şirket yirmi milyon zarar etmiş ikinci çeyrekte. İlk üç çeyreğe baktığımızda zaten şirket için kötü geçtiğini görüyoruz. Sadece birinci çeyrekte üç nokta altı milyonluk bir kar var iken ikinci ve üçüncü çeyrek şirket zarar etmiş. Bu çeyrekteki performansı ile yılı kurtarmış diyebiliriz. Dördüncü çeyrekte satışlarda hem geçen senenin aynı çeyreğine göre hem üçüncü çeyreğe göre ciddi oranda artıp iki yüz altmış milyon satış rakamına ulaşmış.
Bu FAVÖK'de zaten doksan iki milyon ve net karda elli beş milyon olarak yansımış. Şirketin yıllık net karı otuz yedi milyon, bunun elli beş milyonu son çeyrekten gelmiş. Geçen seneye göre kıyasladığımızda bakın satışlarda hemen hemen bir artış yok dedik ama brüt karda yüz yetmiş beşten iki yüz kırk yediye, esas faaliyet karında yüz yirmi dörtten iki yüz yirmi üçe, FAVÖK'te yüz yirmi dörtten iki yüz dörde. Aslında buralarda ciddi artış olduğunu görüyoruz. Net karda geçen seneye göre azalış var. O zaten buradan gözüküyor. Buradaki ciddi artışın sebebi şirketin kar marjlarındaki iyileşme olması lazım. Başka türlü bu açıklanamaz. Zaten baktığımızda da brüt kar marjı, FAVÖK marjı ve net, net kar marjında çeyreklik yukarıya doğru ciddi bir ivme olduğunu görüyoruz burada. Şirketin marjlarında düzelme var. Duran varlıklarında duran varlıklarına bakıyoruz, önemli bir kalem var mı diye. Borçlarına bakalım. Şirketin borçlarında üçüncü çeyreğe göre yine bir artış olduğunu görüyoruz. Hem finansal borçlar beş yüz seksen sekizden altı yüz dokuza çıkmış. Net borç da beş yüz yetmiş yediden beş yüz doksan dörde çıkmış. Borçlanma kısmında şirket biraz borcu yüksek. Net borç FAVÖK oranı da iki doksan bir. İdare eder bu. Çok olumsuz bir durum diyemeyiz ama şirketin tabii bu finansal borcunun yüksek olması da yaptığı karın az olmasına sebep oluyor. Bakın esas faaliyet karı iki yüz yirmi üç milyon iken FAVÖK iki yüz dört milyon iken net dönem karı otuz yedi milyon gelmiş. Bu da tabii finansal borcuyla alakalı. Borçluluğu yüksek olduğu için böyle bir durumla karşılaşmış. Gelir tablosuna baktığımızda bakın geçtiğimiz seneye göre iki bin on dokuz geçtiğimiz senenin yıllık bilançosunda satışların maliyeti beş yüz on altı milyon iken bu sene dört yüz elli altı milyona gelmiş. Hani dedik ya satışlar çok artmamış ama kar, karlarda artış var diye esas faaliyet karında. İşte aslında burada maliyetlerde bir optimizasyon yaptığını görüyoruz şirketin. Ve beş yüz on altı milyondan dört yüz elli altı milyona daha fazla satış yapmış fakat maliyetler düşmüş. Bu da şirketin hemen esas faaliyet karına ve brüt karına yansımış zaten. Bakın brüt kar yüz yetmiş beşten iki yüz kırk yediye gelmişti. Aşağıya doğru devam ettiğimizde finansal giderlerine bakalım mesela. Bakın esas faaliyet dışı finansal gider yüz yetmiş beş milyon finansal gider yazmış burada şirket. Bunun ayrıntıları aslında bilançoda baksanız bilançoda görebilirsiniz burada finansal giderlerde. Orada zaten arsa satın almıştı. Onu da bu finansal, onu da aslında nerede göstermiş olabilir? Yatırım giderlerde göstermemiş. Çünkü on dokuz milyonluk bir gider yazmış. Yatırım faaliyetlerinden gelirler on bir milyon. Bilançonun ayrıntılarına baksak onu da görebiliriz burada. Duran varlıklardaki değişim, yatırım amaçlı gayrimenkuller iki yüz iki milyondan yüz otuz yedi milyona düşmüş. Muhtemelen bu elli beş milyonluk arsayı sattığı için burada bir düşüş olmuş. Maddi duran varlıklarda artış olmuş. Burada da yine bir yan bitişikteki arsasını almıştı. Onu buraya işlemiş olabilir. onuncu dipnota baksak bunun ayrıntısını zaten oradan da görebiliriz. Genel olarak şirketin rasyolarına bakalım. Şirketin şu anki F K değeri otuz dört elli yedi. Tabii bu e, net dönem kar düşük olduğu için bu ikinci çeyrekteki performans, şuradaki üç dönemki kötü performans bu yanıltıcı olabilir gelecek sene için. F D F A V Ö K dokuz yirmi daha iyi bu duruma baktığımızda. Şimdi gelecek sene için bakın son çeyrekte şirket iki yüz altmış milyon. Gelecek sene muhtemelen satışlarda bir artış olacak. Pandemi etkisinden de kurtulacak. Bunu kâra yansıtırsa Şirketin değeri şu anda bir nokta iki milyar. Bunu kâra yansıtırsa gelecek sene sekiz yüz dokuz milyon bir satış yapsa, yani yüzde yirmi kar marjı, yüz elli yüz altmış milyon bir kar. Baktığımız zaman şirket için aslında şu anda pahalı olduğunu söylemek zor. Şirket şu anda sektöre baktığımızda ve borsa endeksinin geldiği yere baktığımızda şirket şu anda hemen hemen nötr diyebiliriz bu şirket için. Önümüzdeki sene iyi geçerse, satışlar artarsa, kar marjları da bu şekilde devam ederse daha iyi kar yazıp finansal borçlarını azaltabilir. O açıdan bu bilançoya bakınca Bossa için ben ne iyimser ne kötümser bir yorum yapma, yapmak istemiyorum. Nötr bir bilanço diyebilirim kendi açımdan. Ancak son çeyrekteki artışın önümüzdeki bir iki çeyrek devam etmesi durumunda tekrardan rasyoları daha güzel duruma gelecektir deyip videoyu bitirebiliriz.